Maça gelirsek maçın öneminin farkındayız. Fenerbahçe olarak, Türkiye olarak buraya galibiyet için geldik, turu atlamak için geldik. Sorumluluğumuzun bilincindeyiz yani hani ülke puanı olsun. Bu aynı milli maç gibi yani ülke puanı için çok önemli bir maç. Konsantreyiz. Hatalarımızdan ders aldık. Analiz yaptık. Rakibi iyi inceledik. Yarın inşallah Allah'ın izniyle buradan galibiyetle ayrılacağız. Ya öncelikle gol atıp gol yememiz lazım. Hani 1-0 öne geçtiğimiz anda maçın 90 dakika olduğunu biliyoruz. Hatta uzatmalarında olduğu bir maç olacak. Ondan bilinçli, akıllı oynayıp gol yemeden gol atmamız lazım. Golü attığımız takdirde hani bu tecrübeye sahibiz ikiyi atmak için. İyi oyuncularımız var, iyi hocalarımız var. İnşallah dediğimiz gibi akıllı oynayıp, iyi oynayıp yarın buradan galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Bana gelirsek her maça ben özel hazırlıyorum. Yani her maç ilk maçım gibi oynuyorum, yani oynamak istiyorum. Elimden geleni yapıyorum. Hocamız şans verdiği takdirde hani sahada her an olsun savaşmayı istiyorum. Hani savaşıyorum yani. Tabii ki forvet oyuncu olarak takımına pas olsun, goller olsun tabii ki katkı sağlamak istiyorum. Her maç dediğim gibi üstüne koymak istiyorum. Sezona daha çok maçlar var. İnşallah elimden geleni yapıp Fenerbahçe'yi üst sıralara taşımak istiyorum. Son iki lig maçına bakarsak ilk defa uzun bir aradan sonra 2'de 2 yaptık, bir seri yaptık. Sürekli konuşuyorduk işte içeride bir seri yakalamamız lazım. Bunu başardığımızı düşünüyorum lig olarak. Tabii ki şansımız var. Hani bu sene bu deplasman golü kaldırıldı. Gerçekçi olmak lazım hani çünkü iç sahada 3-2 yeniliyorsun ama bu yeni detayda yani deplasmanda 1-0 galibiyet geldiğin takdirde uzatmalara gitme şansım var. Takım olarak bilinçliyiz yani bu maçın önemini biliyoruz. Fenerbahçe için bu maçın çok büyük önemi var. Çünkü tabii ki ligde bakarsak istediğimiz gibi belki gitmedi bu sezon ama daha önümüzdeki maçlar var, hedeflerimiz var. Böyle maçlar fırsat maçlarıdır. Camia için, oyuncular için kendini belki de affettirme maçlarıdır. İnşallah dediğim gibi buradan hani oyuncu olarak hani bir yemin etmişliğimiz var yani takım olarak bilinçliyiz yani bu maç bizim için çok çok önemli bir fırsat her oyuncu için, camia için. Ondan Allah'ın izniyle yarın turu geçeceğiz.
Kenan, çanta orada.
Dursana oğlum.
Muhtemelen.